İyi günler arkadaşlar. If clause konusuyla ilgili sorular çözeceğiz birlikte. If clause ile ilgili bu soruları çözerken çok önemli iki yaklaşımımız olmalı. Birincisi şu. If clause'un yan cümleciğinde ve ana cümleciğinde kullanılamayacak yapılar vardır. Soruları çözerken onlardan bahsedeceğiz. Bunları hep göz önünde bulundurmamız gerekiyor. İkincisi de if clause'un type'larında type 1, 2, 3, 0 bunların sol tarafında yani yan cümlede ne gelir veya ana cümlede ne gelir bunları biliyorsak bu soruları çözmekte zorlanmayız. Hemen birinci soruyla başlayalım. If cümlesi ilk tarafta past perfect tense var. Eğer past perfect tense kullanılmışsa if'in yan cümleciğinde ana cümlede kullanacağımız seçenekler kısıtlı. Ya would have ve fiilin üçüncü hali olur ya da could have ve fiilin üçüncü hali olur. Bu durumda seçenekleri incelediğimiz zaman C seçeneğinin doğru cevap olduğunu görebiliriz. Diğer bir soruya bakalım. Yine if ile başlayan bir cümle görüyorsunuz arkadaşlar. If he persuaded me, I not buy such an expensive book, however much I liked it diyor. Evet, yine bir if clause sorusu. If tarafında yani yan cümlede kullanılamayacak yapılardan var mı diye seçeneklere bakıyorum. A seçeneğinde arkadaşlar won't var. If clause'un yan cümleciğinde won't hiçbir zaman kullanılamaz. Geri kalan seçenekleri ise ilk tarafta kullanabiliriz. Ana cümleye baktığımız zaman don't buy kullanabiliriz fakat hadn't bought kullanamayız. Bu durumda A ve B seçeneklerini kullanamayacağız. Bunları elemiş olduk arkadaşlar. Diğer üç seçeneğe bakalım. Hadn't persuaded, wouldn't have bought ikilisi type 3 örneğidir. Olabilir. Doğru cevap olabilir. D seçeneği doğru değil çünkü ilk taraf present yani type 1 ile başlamış fakat ikinci taraf wouldn't olduğu için type 2 ile devam etmiş. Bu doğru değil. E seçeneği herkeste aynı. İlk taraf present simple ile başladığı için bu bir type 1'dir. Fakat ikinci tarafa baktığımız zaman ise gördüğümüz seçenekte type 3 ana cümleciğinin yapısı var. Couldn't have bought ya da wouldn't have bought aynı anlama geliyor. Bu durumda E seçeneği de doğru olmaz. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Diğer bir soruya bakalım. Üçüncü sorumuz. I feel much happier if you promise never to speak to that man again. Şimdi burada cümlenin yeri değiştirilmiş, yan cümle ile ana cümle yer değiştirmiş. Bu tür durumlarda dikkatli olmamız lazım. If yan cümleciğinde bizim seçeneklerimizin ikinci tarafı olmuş oluyor. Burada kullanılamayacak herhangi bir yapı var mı diye bakıyorum. Öncelikle have promised kullanabiliriz, promised kullanabiliriz, were to promise kullanabiliriz, promise ya da had promised, bunların hepsini kullanabiliriz. Buradan herhangi bir seçeneği eleyemedik.
Ana cümleye bakalım. I am feeling olmaz. Çünkü present continuous tense ana cümlede kullanmıyoruz if clause'da. Would feel olabilir. Felt olmaz. Bu da simple past tense, yasaklı tense'lerden. Could have felt olabilir veya may feel olabilir. Bu durumda A seçeneği ile D seçeneğini, pardon, C seçeneğini kullanamıyoruz. B'ye bakalım. Ana cümleciği would feel, yan cümleciği promise, type 2 örneği. Şimdilik bu olabilir diyoruz. D seçeneğine baktığımızda ilk taraf, yani yan cümlecikte promise var. Bu type 1 ile başlamış. Fakat ikinci tarafı, yani ana cümleciğinde could have felt var. Bu da bunun uyumsuz olduğunu gösteriyor. Hakeza E seçeneğine baktığımız zaman da had promised, yani type 3 ile başlamış bir if clause may feel ile devam etmez. Bundan dolayı yine doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneği olmalı. Type 2 örneği soru. Evet, bir sonraki sorudayız. His headache vanish if he get a good night's sleep diyor. Yine if clause'un, yani yan cümleciğin ikinci tarafta verildiği bir cümleye örnek bu. Burada ne yapmalıyız? Önce yan cümlecikte gelmesi mümkün olmayan yapılar var mı yok mu diye bir inceleyelim. Got veya has got ya da would get, got ve gets. Bu seçenekler arasında if yan cümleciğinde kullanamayacağımız seçenek C seçeneğindeki would. Yani will, would ve going to yapıları if yan cümleciğinde gelmezler. Onun için C seçeneğini eledik. Ana cümlede neler var diye bakalım. A seçeneği had vanished. Bunu da kullanamıyoruz. Ana cümlede past perfect tense olmaz. Would olabilir. D seçeneğinde vanishes var. Type 0 demek. Bu da olabilir. Will vanish de olabilir. Şimdi de ikili uyumlara bakalım. Elimizde B seçeneği var. Yan cümlecikte has got type 1 ile başlamış ama ikinci tarafta would olduğu için bu type 2 örneği, bunu eledik. D seçeneği yine got'la başlamış. İkinci tarafın would vanish olması gerekirdi. Bu da mümkün değil. Bu durumda tek doğru cevap olan type 1 uyumunu sağlayan if he gets a good night's sleep, his headache will vanish ifadesini oluşturan E seçeneği olacak. Evet, bir diğer soru, beşinci soru arkadaşlar. If I arrange a holiday with my sisters already, I accept your offer with pleasure cümlesine bakıyoruz. Yine aynı mantıkla if yan cümleciğinde gelmesi mümkün olmayan seçenekler var mı diye hızlıca bakalım. Haven't arranged, didn't arrange, don't arrange, hadn't arranged, couldn't arrange. Buradaki seçeneklerin tamamı if yan cümleciğinde kullanabileceğimiz yapılar. Bundan dolayı bunları eleyemiyoruz. İkinci tarafa bakalım. Yani ana cümlede accepted past tense olmaz. A seçeneğini kullanamayacağız. Geri kalanlar arasında will have accepted da tercih edeceğimiz seçeneklerden değil. Onun için B, C ya da D seçenekleri bizim doğru seçeneklerimiz. Bunlardan birisi doğru olmalı. B'ye bakıyorum. Didn't'la başlamışsa ikinci tarafın would'la devam etmesi gerekirdi. Fakat will yapısı var. Bunun için B seçeneğini de eledik. C seçeneği don't arrange type 1 ile başlamış. Fakat ikinci taraf bu defa type 3 ile devam etmiş. Bu da mümkün değil. Hadn't arranged ve would accept var. Burada normal şartlarda baktığımız zaman hadn't arranged ve would accept yine uyum sağlamıyor. Fakat seçenekler arasında en doğru olan seçenek bu. Çünkü burada hesaba katmadığımız bir yapı daha var. O da mixed type if clause'da kullanılan, sıklıkla kullanılan mixed type'lar. Geçmişte yaşanmış bir olayın günümüze olan etkisini gösteren yapı. If I had arranged a holiday with my sisters already, hadn't. Yani geçmişte kız kardeşlerimle bir tatil ayarlamış olmasaydım senin teklifini kabul ederdim demek istiyor. Bu da geçmişte olan bir olayın günümüzdeki bir başka olay üzerine etkisini güzel bir örnek oluşturuyor. Doğru cevabımız D seçeneği.